Merhabalar. Güzelbahçe'nin en nezih mahallelerinden Yalı Mahallesi'nde böyle nezih bir site içerisinde denize, kurumsal marketlere, resmi kurumlara, kafelere yürüme mesafesinde üç artı bir yüz yirmi metrekare net kullanım alanına sahip yerden dubleksimizin tanıtımı için sizlerleyim. Hemen ana kapıdan girdiğimizde sol tarafta W C'miz. Burada vestiyerimiz mevcut. Hemen burada da geniş kullanışlı kapalı mutfağımız. Mutfağın ön tarafında sitenin içine bakan geniş kullanışlı kapalı balkonumuz. Hemen burada da yine geniş kullanışlı salonumuz. Salonun ön tarafında da nereden baksanız bir oda büyüklüğünde geniş kullanışlı bir balkonumuz mevcut. Site içerisinden dışarıya doğru çıktığımızda da yine geniş kullanışlı bir bahçemiz mevcut. Binamız çift cephelidir. Sokağa ve site içerisine bakmakta. Evet, şu anda da bir üst kata, bir üst kata çıkıyorum. Burada da yine merdivende çıktığımızda sağ tarafta geniş kullanışlı bir banyomuz mevcut. Çatı merdivenimiz, burayı da çatıyı açıp yarı teras olarak kullanabiliriz. Hemen burada geniş kullanışlı bir odamız. Yine site içerisine bakan geniş kullanışlı bir balkonumuz mevcut. Hemen burada da ardiyemiz mevcut. Burada yine kullanışlı bir genç odamız. Hemen burada da gömme dolabı bulunan geniş kullanışlı yatak odamız. Hemen yatak odasının ön tarafında da sokağa doğru bakan geniş kullanışlı balkonumuz. Sunumu burada sonlandırıyorum. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.